<clears throat> Merhabalar. Ee, Öncelikle bütün tiyatrocuların ve bütün e, seyredenlerin e, ve tiyatro seyircilerimizin Dünya Tiyatro Günü'nü kutluyorum. E, teşekkür ederim böyle bir fırsatta tanıdığınız için. E, aslında dünyanın her yerinde e, tabii ki tiyatrocuların ya da tiyatronun yaşadığı sıkıntılar e, bir yönüyle benzer minvalde yürüyor. E, ama tabii ki e, Türkiye'de Kürt tiyatrosu e, yapmak e, biraz daha aslında bu sıkıntıları ikiye üçe katlıyor diyebilirim. E, hem son dönemlerdeki gözlemlerim hem de aslında yıllardır tiyatronun içerisinde olan biri olarak bu cümleleri kurabilirim. E, tabii ki burada da e, Kürt tiyatrosunun e, öyle belirli sürekli repertuar oluşturabileceği ve oyunlarını oynayabileceği düzenli sahnelerimiz maalesef yok. E, ve e, henüz e, ödenek dünyanın her yerinde e, tabii ki tiyatrocuların ya da tiyatronun yaşadığı sıkıntılar e, bir yönüyle benzer minvalde yürüyor. E, ama tabii ki e, Türkiye'de Kürt tiyatrosu e, yapmak e, biraz daha aslında bu sıkıntıları ikiye üçe katlıyor diyebilirim. E, hem son dönemlerdeki gözlemlerim hem de aslında yıllardır tiyatronun içerisinde olan biri olarak bu cümleleri kurabilirim. E, tabii ki burada da e, Kürt tiyatrosunun e, öyle belirli sürekli repertuar oluşturabileceği ve oyunlarını oynayabileceği düzenli sahnelerimiz maalesef yok. E, ve e, henüz e, ödenek alabileceğimiz bir alan yok. O yüzden Kürt tiyatrocuların çoğu aslında hem seyirci desteğiyle ayakta kalabiliyorlar hem de aslında kendi inatlarıyla, kendi Kürt tiyatrosunda ısrar olma duruşlarıyla devam.